Hadi bakalım, dikkatli ol ama, tamam mı Elif, düşmeden. Aferin sana. Bak düşüyordun ama. Düşmeden dedim. Hadi gel bakalım. Anne. Efendim anneciğim. Ne oldu? Gel. Gel gel. Ne oldu Elif? Ne oldu anneciğim? Ne var orada? Aa, inanmıyorum. Elif bunlar ne? Efendim anneciğim. Elif bu parkta böcek var. Elif. Efendim anneciğim. Efendim. Evet. Tamam sen oradan kay. Ben bunları öldüreyim. Gel hadi. Hadi gel anneciğim. Burada yok. Gel hadi. Gel, burada yok. Aa, inanmıyorum Elif. Elif burada da var bu böcekler. Bunları atalım buradan. Gidin buradan böcekler. Gidin. Elif hadi sen çık. Korkma tamam mı anneciğim? Ben onları öldürdüm. Hadi gel sen. Gel kay. Kaydıktan sonra salıncağa gidelim tamam mı anneciğim? Hadi salıncakta sallanalım o zaman tamam mı anneciğim? Ona da binebilirsin. Bak buna da binebilirsin istersen. Gel. Gel. Ah, inanmıyorum Elif. Burada da var bu böcekler. At onu at. Öldürelim onları Elif. Öldürelim bu böcekleri. Ay çok iğrençler. Ya bu nasıl bir park Elif? Her yerde böcekler var. Bunlar nasıl böcekler? Kocaman. Ay bak bu ters dönmüş Elif bak. Hadi vur onu vur. Ölsün anneciğim vur. Vur anneciğim. Ölsün. Aferin anneciğim. Sen de sallanabilirsin tamam mı? Aferin. Vur Elif öldü bak gördün mü? Aferin sana.
Elif'e iki tane gülen suratlı şeker aldım. Bakalım hangisini beğenecek, hangisini alacak. Elif bak sana şeker aldım. İki tane gülen suratlı şeker aldım. Gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Hangisini istiyorsun?
Bunu.
Hangisini?
Bunu.
Ama dur dur dur, öyle değil. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bunları saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın tamam mı?
Evet.
Şimdi kapat gözünü. Ben saklayacağım. Sen bulduğunu yiyeceksin tamam mı? Kapat gözünü. Bakmıyorsun değil mi Elif?
Evet.
Ama sen benim peşimdesin anneciğim. Ama olmaz ki böyle. Sen orada bekle tamam mı? Kapat gözünü şimdi. Hayır şu ağaca yum gözlerini. Elif buradaki ağaca gözlerini yum. Hadi bakalım kapat gözlerini. Kapat. Böyle kapat gözlerini. Hadi. Hadi say bakalım. Ona kadar say, ben saklayacağım tamam mı? Kapat. Açma. Bakma bakma bakma. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Bakma tamam mı? Hemen bir yere saklamam lazım. Elif bakma sakın. Elif'in de şöyle uzanabileceği bir yerlere saklayayım. Bir tanesini şuraya saklayalım. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma bakma bakma. Diğerini de şuraya saklayalım.
Elif ne zaman açtın gözünü? Gözünü ne zaman açtın? <laughs> Gördün mü benim koyduğum yerleri? Hadi bul bakalım. Tamam, aferin sana. Hadi nereye koydum acaba? Nerede bu şekerler? Acaba nerede bu gülen suratlı şekerler? Aa, burada yok. Başka nerede olabilir? Orada da yok. Hadi ara bakalım. Ara, nereye koymuş olabilirim Elif? Hadi bakalım. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Çok yaklaştın. Çok yaklaştın Elif. Hadi bakalım nerede olabilir?
Orada.
Aa, orada. Bunu buldum. Hangisini buldun? Bunu buldum. Al bakalım. Diğeri nerede? Bir tane daha vardı. O nerede Elif? O nerede acaba? Nerede acaba? O da çok yakınlarda. Elif o da çok yakınlarda, biliyor musun?
Baba.
Hayır, diğerini de bul ondan sonra, tamam mı? Oyunumuz bitmeden açmak yok Elif. Hadi diğeri nerede Elif? Hadi bakalım. Elif seni bekliyoruz ama. Hadi diğerini bul Elif. Elif hiç başka alemlerde. Nerede, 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 nerede?
Dede.
Aha, bunu da hadi ben bulayım. Sen bunu bulamayacaksın. Hadi bak. Hangisini istiyorsun sen şimdi? Dur gel oradan gel. Çık bakayım şuraya. Gel. Hangisini istiyorsun? Şöyle bir bak bakalım.
Bu. Bu.
Tamam, iki tane var. Sen hangisini? Onu mu istiyorsun? Bu da benim olsun, tamam mı? Bu benim, o senin. Açayım mı? Tamam, bunu açacağım. O zaman hadi bize bir arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Ay ay ay.
Bay bay.